Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size göstereceğim şekilde ücretsiz bir şekilde set alabiliyorsunuz arkadaşlar. E-sporcu seti olur. Bir setimiz daha var ve paraşüt var arkadaşlar. Ve bunu ücretsiz bir şekilde alacağız. Başlamadan önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi hep beraber geçelim. İlk olarak arkadaşlar etkinliklere tık tıkladığımızda avantajlı dükkanına şu şekil bir tane üstünde siz de görüyorsunuz Nev diye bir tane sandık geldi. Seçim sandığı. otuz gün süresi var arkadaşlar bunun. Ön izlemeye geçtiğimde ise içerisinde neler var diye bakacağız. Extreme paraşütçü seti var. Şu şekil bir setimiz var. Bence gayet güzel bir set. Bir diğer setimiz ise arkadaşlar e-spor seti. Bu daha önce de gelmişti zaten. Ama buraya gelmedi arkadaşlar. Nereye gelmişti? E-spor yayınlarını izlediğinizde belli başlı görevler yaptığımızda orada bize puan veriyordu. O puanla alınabiliyordu diye hatırlıyorum. Birazdan tekrardan kontrol edeceğiz biz zaten. Ve bu şekilde de arkadaşlar e-spor paraşütü gelmiş. Bence üçü de gayet güzel setler arkadaşlar. Bir kere alabiliyoruz. Üçünden bir tanesi çıkacak yani ve üç yüz elli avantaj kuponunu alıyoruz. Biz şimdi birazdan bunu açacağız ama şu set bizde var mıydı önce bir bakalım hemen arkadaşlar. Zamana göre yaparsak çok şey değildi zaten. Buralarda bir yerde olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, yanlış hatırlamıyormuşum. Benim elimde varmış zaten. Yani ben bunu e-spor etkinlik turnuvalarından almıştım. Almayan, kaçıran arkadaşlarımız varsa da buradan şansını deneyip ücretsiz bir şekilde alabilir. Şimdi bu zaten bende var. Biz bunu bir alalım abi. Bakalım ne çıkacak. Ne diyor? Ödülünü seç. Aha, biz kendimiz seçebiliyoruz bir de arkadaşlar. Bu arada çok güzel olmuş. Ben de zaten paraşütle set mevcut diyor arkadaşlar. Extreme paraşütçü setini şu şekilde alacağım. Artı üç puan bedavadan. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bu etkinliğimiz de yeni geldi. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Sonuçta ücretsiz bedava bir şekilde alıyoruz bunları. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.